Gene ben birazcık bağırırım.
Tamam o zaman bekle, videoyu açacağım. Saçım nasıl?
İyi. Ne oldu lan?
Hiç öyle, her videoya girerken biraz heyecanlanıyorum. Bundan. Hele şu videoda daha da heyecanlanıyorum.
O yetmez.
Yeter.
Çok içeceğim benim sorularla.
Tamam da. Bunun hepsini doldurmayacağım ki lan. Bunun yarısına kadar falan dolduracağım. Neyse. Hepinize merhaba Cancer Kutu Sarmaları. Ben Mert. Bugün sizlerle beraber ve İrem'le beraber DOĞRULUK MU ACI MI oynayacağız. Görmüş olduğunuz gibi acı sosumuz var. İrem bana bazı sorular soracak. Ben de cevaplayabildiklerimi cevaplayacağım. Cevaplayamazsam eğer acı sos içeceğim. Her zamanki gibi bana acı çektirmeyi çok seviyor kendisi. Gözüme ter kaçtı. Anasını kamerayı ayarlayana kadar canım çıktı. Neyse o zaman fazla uzatmayalım. Videoya geçelim. Evet, ilk soruyu alabiliriz.
Hayatının en büyük hatası.
Hayatımın en büyük hatası. YouTube'a çok geç başlamak ya. Hayatımın en büyük hatası YouTube'a çok geç başlamak.
Peki neden?
Neden?
Evet.
Ne bileyim, YouTube'a daha erken başlasam ve daha böyle şey olsam, nasıl derler? Daha aktif olsam bence daha şey olur gibi geliyordu. Daha iyi bir yerlerde olurum gibi geliyordu.
Sinirini bozan kişi veya kişiler.
Sinirimi bozan kişi veya kişiler.
Evet.
İsim istiyorsun diye düşünüyorum.
Evet.
İsim mi yoksa huy olarak mı sinirimi bozan şeyler?
İsim. Direkt isim.
İsim. Sinirimi bozan kişiler. Allah, benim öyle çok sinirimi bozan kişi yok ki. Kim var lan? Tek bir kişi var anasını satayım şu an.
Tamam.
O da Cuma mı?
Peki neden?
Burnu havada.
Tamam.
Burnu çok havada.
İlk aşkının ismi.
Hayda. Kızım sen bunu bilerek mi yapıyorsun ya?
Niye?
Hayır anasını satayım. Başka sorum yoktu.
Hadi, hadi cevapla.
Hadi.
Ben içeceğim ya. Bunu ne kadar dolduracağım?
<laughs> Getir göstereyim.
Ay.
Bakayım.
Lan dolmuyor ki.
Tamam salla. Bakayım. Kokusu geldi ha bu arada.
Ne demezsin. Yarısına kadar doldurayım mı? Yarısı çok fazla olur ya.
Yok yok tamam acıdım. Hadi yeter.
Yeter mi bu kadar?
Acıdım.
Ay. Hayır ya, ben bunu içmek istemiyorum şu anda.
O zaman cevapla.
İçmek istemiyorum ben bunu.
O cevapla.
Bir dakika. Oo. Burnum yandı.
Hadi.
Su içmek de yasak bu arada.
Su hiçbir şekilde yok. Getirmedim.
Teklemem mi lazım bunu yoksa bence teklemek daha mantıklı.
Teklesem daha iyi olur.
Hayır ya, ben bunu içmek istemiyorum şu anda, ciddiyim ya.
Çok mu acı?
Ya bilmiyorum ama anasını satayım. Hani insan korkuyor.
E o zaman cevapla.
Korkanın çocuğu olmaz da. Korkuyorum. Çocuğum olmayacak.
Ben sana göre cevaplardım. O kadar saçma bir soru değil çünkü.
Aa! Aa, çok acı lan. Aha, hıçkırık da. Ben acı içince hıçkırıyorum.
Evet öbür. Evet öbür sorumuz.
Lan bir dur.
Tamam hadi.
<coughs> Hayır gitmedi.
Tamam hadi. Öbür soru. En son aşkın neden bitti? Ve kimdi? <laughs>
Kızım niye aşktan gidiyorsun lan?
Çünkü millet sorular ama sormak istiyorum.
Hayır, sen benim acı çekmemi istiyorsun.
Hayır.
Gözümden yaş geldi lan. Hala hıçkırıyorum bak.
Sorunun cevabını alabilir miyim?
Bir dakika, neyi dedin içtin?
En son aşkın neden bitti ve kimdi?
Kimliği niye soruyorsun ki?
<laughs>
Ben elimle <coughs> daha demin acı sildim. Gözüme de götüremeyeceğim elimi.
Peçete yok ki.
Arı geldi. Arı.
Ara, ara onu bence yok yok.
Dışarıda çekiyorum. Arı yeme bence. Kanka ölüyor.
Hadi.
Lan bas git.
Hadi sorunun cevabı veya acı.
Büyük ihtimal bu videoyu izler. Ya, tanıyorum.
İzlemez, merak etme.
İnşallah.
Neden bittiğini söyleyeyim, bunu içeyim. Sadece.
Bakayım. O fazla, onun biraz daha azını içiyorsan.
Koyduk artık bu kadar.
O fazla gelir lan.
Bir şey olmaz. Neden bitti? Çok basit. Ben hayatımda bana inanmayan, bana güvenmeyen, beni hep göz ardı eden, beni rencide eden kişilerle olmak istemiyorum. Bu kadar basit. Yani bu.
Tamam hadi şimdi tekte. <laughs> Kaç kere yıkadım.
Kaç soru kaldı?
Bu bonus sorumda.
Oh.
<laughs>
Kaç soru var yani?
Bilmiyorum. Ama sürekli aşk hayatına gidiyor bir şey.
Ya niye? Benim başka hayat, aşktan başka hayatım yok mu?
Yok, ben varım ama.
Allah'ım bu kız beni harbi öldürmek istiyor ya. Çok kötü bir şey ya. Ben bu video fikrini niye buldum ki anasını? Hadi video fikrini buldum. Soruları niye İrem'e hazırlatıyorsun be geri zekalı? Ha ha. Ben ölüyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.
Durmadı.
Aa.
Evet, yeni soru.
Bir dur lan.
<laughs>
Aa. Çok sıcak. Bir de sıcak ana, hava da sıcak.
Hadi.
Ya terledim lan. Ölüyorum. Ya bu videoyu ben niye... Aa sadece ben olmayacağım doğru. Aha yanıyorum ama olsun, mutlu oldum bir yandan.
Niye?
Şöyle ki bu videoya eğer 50 like gelirse Ako'yu getireceğim. Ebrar'ı getireceğim. Böyle böyle gidecek. Bu içerik bitmeyecek. Ben acı çektiysem onlar da çekecek.
İnşallah bu videonun sonunda ben olmam.
Sen de olacaksın. Sen de olacaksın.
Hayır hayır, ben acıya tahammül edemem.
Cango. Abin ölüyor oğlum.
Yeni soruya geçeyim mi?
Geç.
Hayatında hiç alkol veya sigara kullandın mı? Bu soru çok.
Kızım sen beni babamlarla papaz mı edeceksin? Hayır yani sen beni babamlarla papaz mı edeceksin kızım?
Kullanmadığını biliyorum ama. Alkol inşallah. <laughs> İnşallah.
<laughs>
Ha, bir de nerede ve ne zaman?
Hayda. Of. Şimdi ben acı içmek istemiyorum. Ama bu işin ucunda da babamla evde teke tek vs var.
Pederde tek.
Ama söyleyeceğim ya.
Söyle.
Kullandım.
Kullandım. Sigara da kullandım, alkol de kullandım. Sigara illet bir şey zaten. Sigarayı hiç tavsiye etmiyorum. Sigarayı nerede kullandım? Okul çıkışı arkadaşlarla kullandım. Yani <coughs> bu gerçek.
Ha bir de kaç kere?
Kullandım. Kullandım. Kaç kere kullandım?
Neden, ne zaman ve neden?
Okulda işte.
Tamam. Ne zaman ve neden?
Lan ne zamanı var mı anasını satayım? Bir tane hocaya sinirlenmişimdir. Gitmişimdir, arkadaşımdan almışımdır, içmişimdir. Yani budur.
Evde teke tek vs var.
Evde tek tek vs var ama Allah'tan babam videoları izlemiyor.
Yok, izliyor.
<laughs> Ananı Hayda.
Gördüm. <laughs>
Neyse neyse neyse.
Tamam hadi.
Alkol de kullandım.
Onu biliyorum.
Alkolü kullandım.
Sanırım.
Alkolü de kullandım. Onu da arkadaşlarla kullandım.
Onu bilmiyordum.
Onu da arkadaşlarla kullandım. Gitmiştik gezmeye. Orada ama kullandım değil mi öyle anasını satayım şey bir şey içmedim ki. Şey bir şey içmedim ki. Bir tek bira içtim anasını satayım. Birada ne sarhoş yapar ne de başka bir şey. Tadını da sevmedim zaten. Onu da iki kere içtim, bir daha da hiç içmedim işte.
Telefon numaran ne?
Allah'ım ya Rabbim ya. Telefon numaramı sormuş ya. Telefon bilmiyor mu kızım sen telefon numaramı benim?
Yok. Telefonda kayıtlı ama bilmiyorum.
Tam kayıtlı mı? Niye soruyorsun?
<laughs>
Ya sırf bana acı çektirmek için soru sormuş ya. Bu soruyu iptal ede içmeyeyim bunu ya. İçmeyeyim lütfen, içmeyeyim ya. He içmeyeyim aman aman. Aman aman. Of neyse artık.
Fondipli hadi.
Zevk alacağız, yapacak bir şey yok. Aa, bu çok yakıyor.
Yeni soru yoksa birazcık bekleyeyim mi?
Dur bir ya. Bir dur bekle. <laughs> Tükürük bezlerimi kontrol edemiyorum. Gözümden yaş akıyor.
Anne kolum yok.
<laughs> Ha, ulan ben bir de bu videonun daha büyük acılarla çekeceğim.
Kimle çekecektin?
Ako, Ebrar, aklına gelen kim varsa çekeceğim. Kanal büyüdükçe ünlülerle de çekeceğim. Orası ayrı konu. Cengo sana ne oluyor oğlum? Bunu mu içeceksin? İmkansız bunu içmen.
<laughs> O da çıkmak istemiyor videoya. Django hayır hayır. İnadına yanında su içiyor bu arada Django.
Şerefsiz.
Hayır Django, senin suyun değil, öbür taraftaki senin suyun.
Gönder gelsin. Bir önce bitsin şu video.
Aşkı Kaybettik şarkısı kime yazılı?
Allah'ım.
<laughs>
Ya sen niye böylesin ya?
Çünkü
Şimdi anasını satayım bu videoyu izlese ne bok yiyecek?
bu videoda bunun seslenişim var.
Ya bir sus ya.
Artık bilmem abim keser mi kesmez mi? Bir şey demek isterdim de yok.
Şimdi söylesem sıkıntı, söylemesem acı var. Ki bu acı da acı bir acı.
Hadi. Hadi hadi. Hadi.
Hayla hayla yanıyorum ya. Şuram bitti şu anda.
Kimsin sen? <laughs>
İlk aşkıma yazdım.
Yalan söyleme.
Yo ciddiyim, ilk aşkıma yazdım. Gerçekten ilk aşkıma yazdım.
Peki kimdi?
Söyledim ya. Sen beni dinlemiyorsun yani.
Hayır. Hayır söylemedin.
<laughs> Lan ilk aşkım sorusunda söyledim ya.
Söylemedin. Hayır söylemedin. Acı içtin.
Acı mı içtim?
Evet acı içtin.
Kurtulamadık ya.
Gözümden hiçbir şey kaçmaz.
Betül diye bir kıza yazdım ha, oldu mu?
Ben farklı birisini düşünüyordum.
Hayır, ilk aşkım Betül'e yazdım o şarkıyı. O da öyle kaldı yani.
Okey.
Ki iyi ki de yazmışım. Güzel şarkı oldu. Valla ben onun remake'ini yaparım.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Ben o şarkıyı dinlemedim.
İyi dinleme, boş ver zaten. Senlik bir şey değil. Ah iyi, bu soruda içmedik aldı. Kaç kere acı içtim lan ben.
Bilmiyorum, çok içtim.
Ama sen de hep anasını satayım benim böyle en boktan şeylerimi yazmışsın be kızım ya. Ya bu kız benim hakikaten ölmemi istiyor ya. Vallahi ölmemi istiyor ya.
Sorayım mı?
Gönder.
En son ilişkinde ne zaman tanıştın ve neden? Yani nasıl tanıştın? <laughs>
Kızım sen niye sürekli aşktan gittin acaba, sorabilir miyim?
Çünkü en acılı yeri o.
Sen öyle san. En acılı yerim aşk falan değil de.
Biliyorum.
Şimdi ne dedin, soru neydi?
En son ilişkinle ne zaman tanıştın ve nasıl tanıştın?
En son ilişkimdi.
Evet, bunu hikayesini anlatacaksın yani.
Komple hikayeyi.
Komple hikayeyi. Ve adını da vererek.
Adını vermem, hayır.
Adını da vereceksin.
Adını vermem, hayır.
O zaman acı iç.
Yo.
Bu soruda o da var ve yani onu cevaplamazsan acı içmek zorundasın.
Yo. Söylesem de blurlarım ki. Yani.
Bu çözersen <laughs> o acıyı sana tekte içiririm. Neyse. Hadi.
İsmini vermem.
İsmini vereceğim.
Niye vereyim? Tamam, soyadı bende sonuçta. Şimdi ilk başta çok acı içtim. İçesim yok. Midem ağrı girdi artık. Şimdi 10. Sınıfın şeyiydi galiba. Sömestr tatiliydi diye hatırlıyorum.
Böyle biz Nehirlerle falan bir plan yapmıştık. İnternet kafeye gidecektik. Ama sonra plan bozuldu. Ben böyle otobüs durağında tek başıma kaldım. Sonra benim sınıftan arkadaşım Kader'le karşılaştım. Onlara gittim, onun yanına gittim, muhabbet ediyorlar. Onlar da meğerse AVM'ye gideceklermiş. Benim de canım sıkıldı. Onlarla beraber gittim. Sonra ilk tanışıklığımız Aleyna ile orada oldu. Hani hatta Aleyna beni şey sandı, yabancı biri sandı ilk de. <laughs> Sonra bowling'e falan gittik. Tam o gün orada noktalandı işte. Sonra bir daha hiç görüşmedik ikinci döneme kadar. Sonra ikinci dönemde yazdım. Mart'ın 15'inde biz sevgili olduk. Bu kadar.
Vay be. Unutmamışsın.
Onu nasıl unutayım, daha bir ay bile olmadı ayrılalı.
Ben olsam bir gün olurdu. Çünkü öyle kızlar.
Ki şey hafızam, tarih hafızam kuvvetli. Ben çoğu şeyi hatırlarım.
Ben hatırlamak bile istemem.
Evet. Bunu da anlattığımıza göre daha ne kadar rezil edeceğim beni?
Evet. Oho.
Allah'ım ya.
Az soru kaldı aslında. En iyi arkadaşın kim? Bu kolay.
Abdülkadir Akyıldız bu direkt yani, direkt cevap. Arkadaşım değil hatta kardeşim lan o benim. Direkt cevap hani bunda hiç acı içmeyi bırak, o kadar rahatım direkt Akyıldız.
<laughs> Peki neden?
Çünkü şöyle söyleyeyim.
Söyle bakayım.
Ako bu işlere girdiğimde hani ben her ne iş yaparsam hep benim arkamda duruyor. Hani hiç bana şunu demedi. Ya kanka boş ver. Yok işte yok yapamazsın, yok edemezsin demedi. Hep benim arkamda. Yani ne yapayım? En saçma fikrimde bile arkam. Dedim lan ben şey olacağım, süper kahraman olacağım dedim. Onda bile arkamda durdu çocuk anasını satayım.
Şey, ben bok çuvalı olacağım kanka. <laughs>
Onu desem onda da arkamda olurdu bu arada. Hani hiç şey yapmadı. Hiç benim arkamdan çekilmedi. Hep böyle şu an mesela çok görüşemiyoruz Akyıldız'la ama şunu biliyorum hani biz 5 yılda ayrı kalsak o gün gel buluşma günü geldiğinde yine sanki dün görüşmüş gibi oluruz biz. Onu bir gayet iyi biliyorum. O benim arkamda durur, ben onun arkasında dururum o yüzden. Hani beni satmakmış yok öyleymiş hiçbir şey yok anasını satayım. O benim direkt kardeşim ya.
Beni bu kadar anlatmadı.
Ako. Şşt, lan Ako bana şey atsana bir iyi bana 100 lira atsana lan. Para lazım.
Akyıldız abi beni senden daha... Ay. <laughs> Seni benden daha fazla seviyor. Burayı kesersin.
Yo.
Keseceğine göre ağzını sıçarım.
Neyse hadi diğer soruya geç de bitsin şu işkenceler.
Kalmadı. <laughs> Hmm.
Ha yanıyorum. Hala yanıyorum. Midem ağrı girdi ya. <laughs>
Son ilişkinizde en saçma kavga sebebiniz.
Ne? Son ilişkide en saçma kavga sebebi mi?
O ne? Sebebin daha doğrusu. Ben bunu öğrenirim. <laughs> Ben bu soruları aslında kendim öğrenmek için yazıyorum.
Fark ettim onu.
<laughs>
Hep ilişkiden ya. Sanki benim o ilişkiden başka hayatım yok ama. <laughs> Ya.
O az, o az, o az, o az.
Az mı?
Az, evet.
Cani ya.
<laughs> Bakayım.
Cani ya. Arkadaşlar bu videonun sonunda hastanelik olabilirim.
Biraz daha koy, o az.
Lan nesi az?
Az. Az daha.
Beni öldürecek bu.
Tamam. Tamam.
Beni öldürecek bu. Vallahi öldürecek bu.
O da az.
Anasının.
<laughs>
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ya hayır ya. <laughs> Ya ne güzel içmiyordum, içmiyordum. Sen niye böyle şeyler yapıyorsun ya?
Tamam, önce ondan sonraki sorum birazcık iyi. Güzel.
İyi bari. Da acı içtikten sonra ne fark eder ki hocam yani?
Üstüne güzel gelecek. <laughs>
Peçete lazımdı. Peçete hakikaten yanıyorum.
Aha, Django geldi. <laughs>
Ne oldu Django?
O da kıyamadı sana.
Yok yok bir şey var da yok yani. Sen yok bil.
<laughs> Abini öldürüyorum çocuğum.
Bu var ya bu pezevenk. Gene öldürüyor.
Sen? Anneme söyle. Evet, ondan sonraki soru.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Gözümden yaş akıyor. Ya Allah aşkına ben niye böyle bir video fikri çektim?
<laughs> Durmadı.
Hadi böyle bir video fikri buluyorsun, niye kendini çekiyorsun? Aptal herif, git Ako'yu çağır ya. <laughs>
Akdeniz abiye ben de tüyolar verdim. O da acımasız yapar.
Gönder gelsin son soru bu. Kaç tane kaldı?
Hayır, daha çok var.
Hay ananı avradını. Yanıyorum.
Birisiyle olursan onunla hayalin ne olur?
Ne?
Birisiyle olursan, yani sevgili olursan onunla hayalin ne olur?
Hayalim ne olur? İyi bari lan, acı içmeyeceğim bir soru sonunda. Çok kolay. Ya olmam büyük ihtimal artık, aşkı şeyim yok da. Sadece işim var da şu anda. Olursam herhalde büyük ihtimal bir garajda beraber araba toplamak olurdu yani.
Hı.
Yani büyük hayalim bu yani, araba toplamak. Arabacı bir insan.
Belki sevgilin motordur.
Hayalin dedin Nidem. Hayal. Hani adı üstünde.
Tabii tabii.
Neyse evet, diğer soruya geç. Hani hangi acıyı içireceğim bana bu sefer? Ezdim ya. Karnıma ağrı girdi şu anda ya. <laughs> Bu arada şu anda hemen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hemen zili de açın, zili de açın, zili açmayı unutmayın. Ding dong yapın oraya. Hemen. Evet, soru gelebilir. Ölüme hazırım.
Düşünmem lazım bir saniye.
Kafasından soru üretiyor ya.
Evet, ne yapacağım başka?
Vallahi kafasından soru üretiyor ya.
Soru sanırım kaldı. Hapse gireceğini bildiğin düşünce.
Şimdi bunu burada açıklarsam hapse girerim diye korkuyorum. Ama söylerim yani. Ne dedin, soruyu bir daha alayım. Hapse gireceğini düşündüğün...
Hapse gireceğini... Dur.
Hapse gireceğini bildiğin düşünce.
Evet.
Şöyle ki... Hapse gireceğimi bildiğim... Oğlum çok fazla var lan. Benim öyle düşüncem çok fazla var şimdi söylemek. Adı üstünde hapse gireceğini bildiğin diyorsun. Hapse girerim lan söylesem. Ben acıyı doldurayım baba. Bu son soru muydu bu?
Sanırım değil. Ama bilmiyorum. Olabilir.
Nasıl olabilir?
Ya, yanıma kalem almadım. Çıkartmadım.
Of neyse bakarız sonra. İçiyorum ben bunu. Hayır ya.
Gönder gönder.
Hayır ya. Yeter değil mi bu?
Bakayım biraz daha koy. İki damla daha. Hatta üç de olur.
Ay anasının nikahı İrem yani.
Az koydum.
Lan 4 damla attım, daha ne istiyorsun ya?
Neyse hadi.
Bu kız hakikaten benim ölmemi istiyor ya. Kızım yani ne istiyorsun?
Bilgisayar bana kalsın.
Şerefsiz.
<laughs> Valorant oynayacağım.
Ya Valorant için abini satıyorsun yani.
Evet.
Helal olsun.
Bir de Gaia Vandal'ım benim olursa çok mükemmel olur.
Lan sana o kadar... <laughs>
<laughs> Konuşalım.
Gözüm kararıyor. Ölüyorum ben galiba. Arkadaşlar vasiyetimi yazın.
İrem'e bilgisayar.
Ehe, bulursun bilgisayarı sen. Tüm mal varlığımı Ako'ya aktarıyorum.
Bilgisayar kime vereceğim? Akyıldız abi kan davasına girmiyormuş biz.
Yanıyorum. Acılar. Oo, sesim güzelleşti ama acıyor.
Yeni soru gelsin mi?
Gelmesin, dur bir.
<laughs> Üstüne üstlük acı istiyorsun.
Yanıyorum. Ben şimdi bu videoyu kapatacağım, direkt anasını satayım. Öyle musluğu ağzımı dayayacağım, böyle duman çıkacak.
Hayır, hayır. Hayır. İlk 5 dakika su içmek yok. <laughs> Ben
Gönder gelsin.
YouTube'a neden ara verdin?
YouTube'a neden ara verdim? Güzel soru. Bunu açıklayabilirim. Hem daha şey olur. YouTube'a başta ara vermeyi düşünmüyordum. Ama olaya şey girdi arkadaşlar. Dedemin hastalığı girdi. Dedem
Kanka.
pankreas kanseri olmuştu. Hastaydı. Hani kendi yürüyemeyecek, su içemeyecek kadar hastaydı. Onunla ilgilenmek zorunda kaldığım için YouTube'a ilgilenemedim. Çünkü biliyorsunuz benim daha 17 yaşındayım. Ne araba ehliyetim var ne de başka bir şey. Ondan dolayı YouTube videosu çekmeye ne zamanım vardı ne de beni şey yapacak, hani YouTube videosu çekmek için bir yerlere götürecek zamanı olan ailem vardı. Ki çünkü dedemin hastalığı, yani sürekli dedemin başında olmalılardı.
Ondan sonra dedim dedem iyileşince şey yaparım, köklü bir dönüş yaparım. Ama sıkıntı şu ki yani dedemin iyileşmesi bir ara iyi gidiyordu. O zaman demiştim, o zaman YouTube bırakmam bir buçuk ay falan olmuştu YouTube bıraktığımda. Yani şey ara verdim, 1,5 ay falan devirmişti. Dedim iyi gidiyor herhalde, böyle bir ikinci ayda falan dönerim YouTube'a. Ama sonra dedemin durumu daha kötüye gitti. Gitgide kötüye gitti. Gitgide kötüye gitti. İyice durumlar uzadı, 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 uzadı.
Yemek yapmadı.
Sonra dedem vefat etti. Sonra tabii ben bunun psikolojisiyle hiçbir iş yapamadım. Hani ne YouTube'dur, ne... Hani bırakın normal işleri, yemek yemek, su içmek, hani uyumak. Ki hala uyuyamıyorum. Mesela ben her gün 4-5'te yatıyorum. O da yani çok şey olduğum için. Ben uyumuyorum aslında, sızıyorum. Hani hala normale dönmüş değilim. Ama yani şu zamanda şunu anladım. Dedem olsa benim sürekli çabalamamı isterdi. Yani böyle yere yıkılmış halimi değil de sürekli çabalamamı, bir şeylerle uğraşmamı, bir şeyleri başarmamı ya yeltenmemi isterdi. Bu yüzden şu an bu masadayım. Yoksa psikolojim iyi falan değil. Güldüğüme de bakmayın yani. Psikolojik ben çökük durumdayım. Ama şu an buradayım. Size video çekiyorum. Sevdiğim işi yapıyorum. Bir şeylerle uğraşıyorum ve dedemi gururlandırıyorum diye düşünüyorum. Bu yüzden ara verdim yani. O yüzden çok uzun bir süre yoktum. Ama artık buradayım ve devam edeceğim yani ne olursa olsun.
En çok yapmayı sevdiğin aktivite, yani spor olur, bir kişiyle takılmak olur veya başka bir şey olur.
En çok yapmayı sevdiğim aktivite.
Evet.
Araba kullanmak. Ama böyle şey normal bir şekilde 50 ile gitmek değil. Ya bunu daha hiç yapmadım. Ya oyunlardan olarak feyz alıyorum. Pistte, yani bir pistte trafiğe kapalı alanda. Çünkü diğeri yasa dışı oluyor. Trafiğe kapalı alanda son gaz arabamın sınırlarını zorlamak. Ben bunu istiyorum şu anda. Hani motoru ayarlayıp onu yapmak, bunu yapmak, arabayı en hızlı haline getirip gazlamak istiyorum. Bu. En iyi, en çok sevdiğim aktivite bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Daha fazla acı çekmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.